Tüm ilçelerimizi gezmeyi, mesaimizi burada harcamayı bir görev biliyoruz. Şunu yapabiliriz. İktidar partisiyiz. Kurumlar çalışıyor. Eksik fazla işlerimiz oluyor. Biz de gelmeyiz, az geliriz, olmayız buralarda diyebiliriz. Ama biz Tayyip Erdoğan'dan teşkilatçılığı böyle görmedik. 2023 bir parti seçimi değil. 2023 bir kader seçimi. Çok önemli bir seçim. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin olsun diyenlerle her adımında büyükelçilerden izin alanların seçimi olacak. 2023 Demirtaş'la Kavala özgürlük adamı, bırakın bunları diyenlerle sen değil buna mahkeme karar verecek diyenlerin seçimi olacak. 2023 büyüyen Türkiye ile yatırımlarda, istihdamda, uluslararası ilişkilerde büyüyen Türkiye ile sadece eski sisteme dönelim, tekrar kavga edelim, sistem tartışması olsun diyenlerle olan bir seçim olacak. 2023 Çanakkale'ye dünyanın en uzun köprüsünü yapanlarla köprünün sadece polemik konusu yapıp oradan bizi denize dökeceğini düşünen dangalakların seçimi olacak. O yüzden memleketimize de Türkiye'de sahip çıkacağız ve bu ucuz siyasetçilere bu meydana bırakmayacağız. Köprüye laf atanlar vizyonu sıfır, aklı eksik olanlar. Gelibolu'ya çok sayıda tören yaptık, program yaptık. En son programımızda vapurun önünde iskelede iftarımız vardı. İskelede iftarı bitirdik. Keyifle vapura bindik, çay içeride geldik. Bayram üçüncü gün İstanbul programı var. Köprüden geçeceğim. Dönüşte illa Gelibolu'da bir gariban evine uğrarım. Yine bir eve uğrayacağım. Ve ev eğer vapura yakınsa vapura geleceğim. Vapur da bizim, köprü de bizim.